Anne. Aa, unuttun mu? Dün Janvi ile ben evlendik. Janvi ile ben yeni bir hayata başlayacağız. Sense... Üzgünüm anne. Bana... Bana kızgın olduğunu biliyorum. Bana kızgınsın çünkü dün dua etme fırsatı tanımadım sana. Biliyor musun Janvi? Derler ki gözler kalbin aynasıdır. Ama ben kaç gündür gözlerinden, kalbinde korku görüyorum. Erkekler düğün gecesinde neden süt içer ki? Sen içer misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.